Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Norveç vs Türkiye maçının videosunu çekiyoruz. Her zaman Türkiye milli takımımıza uğurlu gelen bir videodayız. Hollanda'ya karşı çektik. 4-3 bitti ve gerçek hayatta da 4-2 bitti. Yani gerçekten inanılmaz. Fransa'yı yapmıştık daha geçenlerde. Fransa'yı yendik. Yani Fransa'ya karşı bile Türkiye'mize şans getiren muazzam video serimiz. Türkiye maçlarından önce, özellikle önemli maçlardan önce çektiğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün de çok fazla değişiklik yapacağım geçen videoya göre. Çünkü asıl kadroda bayağı değişiklik var ve Türkiye milli takım kadromuzun yenisini kuracağım. Daha fazla bu şekilde Türkiye milli takım videosunu isteyenler uğurlu da geliyor Türkiye'mize. Like'ınızı alırım arkadaşlar. Bugün videoda 4-3 bitti. Maç Uğurcan penaltı kurtarması, gerçek hayatta da 4-3 bitecek yani. Bakalım yine böyle, yine bugün öyle skorlara yaklaşabilecek miyiz? Yine bir tane takipçimle teke tek atacağım ve bakalım neler yaşayacağız. Hemen o zaman arkadaşlar like'larınızı alırım. Ve eğer FIFA Mobile oynuyorsan, sadece FIFA Mobile oynayanlara söylüyorum, abone olursan sevinirim çünkü gerçekten bir kanala bakarsan zaten sebebini anlayacaksın. Hemen arkadaşlar önce Norveç'in kadrosuna bakalım. Norveç kadrosu nasıl kurulmuş? Orada böyle bayağı iyi birisi var çünkü. Bayağı güçlü birisi var. Ona bakalım. Sonrasında da bizim kadromuza zaten eklemeler yapacağız. Bende oyuncular var çoğu ama birkaç tane ekleme yapacağız ve dizilişte de bir değişiklik yaptım. Her neyse önce Norveç'in kadrosuna bakalım, sonra hemen bizim kadroyu da kurmaya başlayalım. Evet, şimdi ana sayfamıza geldik ve önce rakibimizin kadrosuna bakalım. Bizim kadro tabii ki biraz güçlü oluyor arkadaşlar. Çünkü ben takipçilerime söylüyorum kurun diye ama en azından burayı ne yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Gerçekten göstereyim şöyle. Profili gör diyelim. Ve Norveç'in kadrosunu bu şekilde kurdu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Haaland, Odegaard, Sörloth, Elyounoussi, Hauge, Mitcho ve bütün oyuncularla beraber kadroyu görmüş olduğunuz gibi kurdu. Ve Haaland'la Sörloth'u da 90'ın üzerine çıkardı. Elyounoussi de 90 gen. Bakalım neler olacak. 104 gen 181 kimya böyle bir kadro kurdu. Yani Hollanda, yani Norveç'in ben böyle kadroyla çıkacağını düşünmüyorum. Özellikle yani Elyounoussi artı Hauge beraber çıkmaz. Ama Hauge'yi çok sevdiğim için kullanmasını istedim. Kadroyu bu arada canlı yayında kurduk bunu da. Defans hattını da geçen maçta bu şekilde. Buna benzer bir kadroyla çıkacaklardır ama öyle tahmin ediyorum. Hemen arkadaşlar o zaman ana sayfamıza gelelim ve bizim kadroya başlayalım arkadaşlar. Full ikon kadronun ismi, hemen milli takım diye yapalım kadronun ismini. Ve şimdi kalecimizle başlayacağız arkadaşlar. Kalecimiz yeni birisi gelecek. Altay Bayındır almıştık. Şimdi Uğurcan Çakır alacağız. İkisini de almış olacağız. Hem de bence bu maçta da Uğurcan Çakır çıkacaktır. Eğer Şenol Güneş'in kafasında Altay Bayındır'ı oynatmak varsa onu da Letonya maçında oynatabilir. Çünkü biz Letonya'ya baskı kuracağımız maçlar olduğu için kalemize böyle kontra şansları gelebilir. Altay Bayındır da bana göre ve genelde de herkes bu şekilde söylüyor. Birebir de Türkiye'nin en iyi kalecisi. Türk olarak yani baktığımızda en iyi kaleci olduğu için öyle olabilir. Her neyse biz Uğurcan Çakır'ı hemen alalım. Arkadaşlar Uğurcan Çakır'ın fiyatı 92.500 coins, yani 90.000 coins falan. Gerçekten inanılmaz bir fiyatı var. Şaşırdım da. Hemen ana sayfaya gelelim o zaman. Kalemize Uğurcan Çakır'ı alalım ve Altay Bayındır'ı Uğurcan'ı şimdilik basabiliriz bence. Hemen Donnarumma buradan çık bakalım. Programı da şöyle düzeltelim. Hemen buraya Uğurcan Çakır'ı alacağız. Buraya da ülkeyi Türkiye yapalım. Uğurcan Çakır'a geldik ve Uğurcan Çakır'ı görmüş olduğunuz gibi buraya koyduk. Hemen çalıştır diyelim. Altay Bayındır'ımızı buraya basalım. 113.000 coins'e Uğurcan Çakır'ı görmüş olduğunuz gibi 85 reytinge yükselttik hemen aldığımız anda. Stoper hattını arkadaşlar tandemi her zamanki gibi yapacağım. Çağlar ve Ozan Kabak. Bu arada gerçekten inanılmaz garip eksikler var. Mesela Zeki Çelik bile eksikmiş. Yani inanılmaz eksikler var. Aynı zamanda şöyle de bir durum var.
Ozan Kabak bile bugün oynayamayabilirmiş. Haberiniz olsun, bu bilgileri de bilmeyenler için verdim. Sol bekte chatte oylama açtık. %50'nin üzerinde bir oy alarak Umut Meraş sol bekte çıktı. Ve oyunda özel kartı da var. Güzel olur. Bu videolukta Umut Meraş'ı alalım. Hemen Umut Meraş'a gelelim ve 79 yapalım. Umut Meraş'ı alalım. Zaten maçta da bence iyi oynadı. Fena oynamadı. Biz yayındaydık ama ben yan ekrandan izliyordum. Özetlere falan baktığımda güzel defansif müdahaleleri de var. Ve biraz daha Norveç'e karşı zaten defansif bir oyuncu oynaması gerektiği için bence Umut Meraş bir tık daha mantıklı olabilir. Zaten Caner sonradan ileri hatta falan girebilir gerektiği zaman. Şenol Güneş'in kararına kalmış ama şimdilik Umut Meraş'ın özel kartı da var. Hemen Umut Meraş'ı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar 25.000'e de var ama 32.000 coins'i alıyorum animasyonlu olsun diye. Hemen geldik Umut Meraş'ı aldık buraya ve ana sayfaya gelelim. İnşallah bugün de güzel oynar. Yani EA Sports'ta Umut Meraş'ın güzel bir kart görmüş olduğunuz gibi çıkarmış zaten. Yani biliyorsunuz gayet güzel. Umut Meraş'ı da buraya alalım. Umut Meraş'ı da zaten Caner Erkin'i bu videoluk almadığımız için hemen şöyle gelelim ve 86 rating yapalım. Bu arada harbiden bu videoyu seviyorsanız yorumlarda da belirtin. Like'ınızı da alırım. Gerçekten bayağı güzel desteğinizi istiyorum yani şu anda bu videoya bayağı like bekliyorum sizden. Çünkü skoru bile tutturuyoruz arkadaşlar ya. Şimdi sırada sağ bek var. Gerçekten kadroda inanılmaz değişiklikler var. Herkes değiştiriyoruz neredeyse. Hemen sağ beke de Mert Müldür'ü alacağım. Çünkü bence en mantıklısı Zeki Çelik'in yokluğunda ki gitmemiş. Zeki Çelik %100 yok sanırım. O yüzden Mert Müldür'ü alacağız. Buraya Mert yazacağım. Ve hemen ratingini de ayarlayalım. Sağ bekte yapalım arkadaşlar pozisyon olarak. Mert Müldür'ü de kadromuza alalım. Yani bu arada gerçekten arkadaşlar Zeki Çelik'in olmaması büyük sıkıntı. Yani en banko oyuncu diyorlar. Herkes öyle diyor Zeki Çelik için ki zaten belli arkadaşlar. Lille'de de şampiyonluğa oynayan Yusuf Yazıcı'lı Burak Yılmaz'ın takımda çok önemli bir rolü var. Ve maalesef yok bu videoda. Yani ben çok üzüldüm bu duruma. Maalesef Zeki Çelik yani bir sakatlık geçirmiş herhalde. Tam anlamadım ama bir sıkıntısı varmış. Zeki Çelik'i de basıyoruz. 86 rating yapıyoruz. Mert Müldür'ü de görmüş olduğunuz gibi 337.000 coins vererek 86 ratinge yükselttik. İnşallah Mert Müldür oynar. Ozan Kabak falan da devşirilebilir ama sanmıyorum çok fazla. Buraya Ozan Tufan'ı alacağım. Pardon, Ozan Tufan diyecektim. Yanlışlıkla Ozan Kabak dedim. Buraya Ozan Tufan'ı alacağız. Şimdi buraya Ozan Tufan'ı aldık. Şimdi geriye kalan orta sahaları da hemen alalım. Birinci orta saha oyuncumuz Okay Yokuşlu olacak. Hemen gelelim ve Okay Yokuşlu'yu alalım arkadaşlar. 7520 coins'e Okay Yokuşlu'yu görmüş olduğunuz gibi buraya aldık. Okay Yokuşlu'yu defansif orta sahada oynatacağım ve bir tane daha oyunda defansif orta saha kartı olan oyuncu alacağım. Onu da normal orta sahada oynatacağım. Hemen buraya Okay Yokuşlu'yu aldım arkadaşlar. Şuraya santrafora, bu arada santraforları da dizelim. Onlar da belli çünkü. Burak Yılmaz'ı koyuyorum ve arkadaşlar Lille'de Burak Yılmaz Yusuf Yazıcı ikilisi olmasa da Yusuf Yazıcı Lille'de santrafor oynuyor. Ve ben de Kenan Karaman'ı almak istemediğim için defansif orta saha, yani orta saha hattına farklı bir oyuncu kullanacağım. Yükseltmeleri falan yaparız ama önce bir orta saha hattımızda kullanacağım oyuncuyu alalım. Geçen videoda da kullanmadık. O yüzden bu videoda kullanalım ki yedekten en kötü girer, yani en kötü oynar diye düşünüyorum. O yüzden Taylan Antalyalı'yı da bu videoda kullanmak istedim. 32.000 coins aslında 30.000'e de vardı. 2000 coins'ten bir şey olmaz. Hızlıca alayım dedim. 30.000'e yoktu çünkü. 30.660'a varmış.
Hemen bu fiyata da Taylan Antalyalı'yı aldık. Hemen buraya koyalım bu adamı da. Taylan Antalyalı neredesin Taylan? Burada. Ve arkadaşlar bir de yeni çıkan bir kart var. Onu da alalım. Sonra topluca yükseltmeleri yaparız. Çok güzel. Gerçekten çok iyi bir kart çıktı yeni. Ve benim de çok sevdiğim bir kart. Muhtemelen bayağı da iyi olacak arkadaşlar. Hemen onu da alalım. 250.000 coins de arattık arkadaşlar. Ve Hakan Çalhanoğlu'nu 247.020 coins aldık. Kral Hakan Çalhanoğlu. Yani fiyatı da gerçekten Team of the Week kartlarına göre yüksek yapmışlar. Gerçekten yüksek. Zaten paketin fiyatı 250k yani Hakan'la aynı fiyat. Hakan'ı da MOO'da kullanacağım. Bence böyle güzel yani. Hakan'la Yusuf aynı anda oynuyorsa zaten böyle gayet iyi oluyor. Taylan'a geleceğim arkadaşlar. Taylan Antalyalı'yı şöyle hatta öncelikle gelelim. Osayi Samuel'e Okay Yokuşlu'ya basacağım hemen. 86 ratinglik Osayi Samuel'e 154.000 coins verdik. Ve Okay Yokuşlu'ya görmüş olduğunuz gibi bastık. Şimdi buraya geliyoruz Taylan Antalyalı'ya. Taylan Antalyalı'ya geldikten sonra da Emre Kılınç'ı bir başka Galatasaraylı'ya 626.000 coins verip bastık arkadaşlar. Ve Taylan Antalyalı'yı da bastık. Ve kralımız Hakan Çalhanoğlu'muza da geliyoruz. Buradan İrfan'ı basıyoruz ve 90 rating yaptık Hakan Çalhanoğlu'nda. Bayağı inanılmaz yükseltmeler ve Hakan da gerçekten inanılmaz ötesi gözüküyor. Muazzam gözüküyor ve 108 gen 157 kimya oldu. Kimya full olmadı ama şöyle yerler falan değiştirsek nasıl olur diye bakıyorum. Evet, 159'a falan yükseldi. Ozan Kabak'la Çağlar'ın yerinde değiştirdik. Bakalım neler olacak. 163 oldu. Bu şekilde 163 oldu arkadaşlar. 108 rating 163 kimya bence gayet güzel takım oldu. Norveç'in kadrosuna bir kez daha basalım. Bence bu şekilde beceriler de yerindedir. Uğurcan Çakır 7'de kalmış. Uğurcan Çakır'ı bir 9 yapalım arkadaşlar. Evet, Uğurcan'ı 9'da beceri yaptık. Yeterli bence 9 beceri. Ve arkadaşlar Çağlar'ı da 90 rating yapacağım. Defansta da bir tane 90 rating olmasını istiyorlar. Şeyi satacağım için yapamıyorum. Onu söyleyeyim yani. Ozan Kabak'ı satacağım için yapamıyorum ki zaten en sevilen stoperde Çağlar Söyüncü. Böyle oylamalara falan baktığımızda arkadaşlar Çağlar Söyüncü kazanıyor. Bütün XP'lerimi bastım. 335.000 coins'e Çağlar'ı 90 yaptım. Hadi bakalım 90 yaptık Çağlar'ı. Çok istendi bir tane 90. Ozan Kabak istendi ama onu satacağım. O yüzden Çağlar Söyüncü'yü yaptık. Ve kadro 109 ya 163 kimya oldu. Bayağı iyi oldu. Ve Çağlar'ı tabii sol stopere alalım ama kimyayı düşürüyor. Olsun abi, normalde öyle oynayacak büyük ihtimalle. O yüzden böyle aldık. Hemen ana sayfaya gelelim ve arkadaşlar maçımıza başlayalım. Son olarak kadroyu bir kez daha şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Hemen gelelim ve kadromuzu şöyle gösterelim. Yasin'e girdik. Profili gör dedik. Ve arkadaşlar onun da 104 gen 181 kimyalık böyle güzel kadrosu var. Haaland'ı falan da var yani gerçekten güçlü bir kadro. Bakalım başımıza neler gelecek göreceğiz. Herkes yine en az 86 rating. Bu arada çok sağ olsun kardeşim benim Yasin'e teşekkür ediyorum. Hemen maç isteği gelsin, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bizim kadro bu şekilde ve rakibimizin kadrosu da bu şekilde. 97'lik Haaland'ı var. Gerçekten <laughs> bayağı güçlü yani. Yani bugün de 97'lik Haaland'a karşı oynamayız inşallah. Normal temel kart Haaland olarak çıkarsa maça gerçekten çok güzel görünür. Hadi bakalım maça başlayalım. Şimdi Jans Peter Hoge. Hoge'den bir üstten pası denemesi ama Ozan Kabak'ta kaldı top. Ozan Kabak verdi pasını şimdi Mert Müldür. Taylan. Taylan'dan pas denemesi geçmedi. Lode aldı topu şimdi. Lode ve Umut Meraş'tan çok yerinde çok güzel defansif müdahale pozisyon alma olarak gerçekten çok iyi iş yaptı. Ozan Tufan Taylan'a verdi. Sol bekte bir defansif boşluk yakalandı ve Elyounoussi ile geliyorlar. Çağlar Söyüncü mükemmel müdahale. Bravo Çağlar, gerçekten çok yerinde müdahale oldu. Umut Meraş'la Çağlar'ın müdahaleleri. Bu maçta güzel. O top nasıl kornere çıktı bu arada?
Abi korner olmasa adamda Haaland var. Abi yapma. Çok tehlikeli geldiler. Çok tehlikeli geldiler. Şimdi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır sol beke doğru verecek mi Umut Meraş? Umut Meraş verdi pasını Ozan Tufan. Ozan, Hakan. Hakan. Verdi pasını. Ozan tekrardan Hakan'a geldi. Hakan Çalhanoğlu aldı. Hakan çek vur. Hakan vurabilecek mi Lode'den? Lode'den döndü. Yusuf Yazıcı. İçeriye bir orta gelecek. Geldi orta. Burak içeride. Burak vuramadı kafayı. Umut Meraş. Yusuf. Tekrardan Umut Meraş. İçeriye orta gelecek. Geldi. Taylan arkadan bindirdi. Taylan az farkla dışarıda. Taylan az farkla dışarıda. Bu dakikalarda biz bastırıyoruz. Maç hala 0-0. Çağlar karşıladı. Ozan şimdi. Ozan Tufan. Ozan Tufan bir pas. Burak Yılmaz'a. Burak oradan kafa vurdu. Kaleci Jarstein. Abi gelişine vole vursana, niye kafa vuruyorsun? Kafa vuruyorsun. Okay tekrardan. Hakan bir daha içeriye doğru pas. Burak aldı. Burak. Yusuf al topu. Alamadı ve kaleci Jarstein'de kaldı top. Ve ilk yarı çok büyük bir ihtimalle bu şekilde bitti arkadaşlar. İlk yarıda 0-0 bitti. Çok keyifli bir maçtı ama gol sesi çıkmadı ilk yarı. Bakalım ikinci yarıda neler olacak hep beraber göreceğiz. Şo aldı topu ve Umut Meraş. Hadi Yazıcı. Güzel pasla. Çok güzel çıktık. Umut Meraş çok iyi geldi. Haydi pas. Geldi Burak vuramadı. Kaleci Meling'de kaldı. Kaleci falan değil. Keşke şut falan mı çekseydim. Ne yapacağım? Kaleci açınca kafam karıştı abi. Genelde rakiplerin kafasını karıştırmak için hep böyle oyunlarda kaleci açarım. Şimdi Burak Yılmaz'dan bir kafa. Abi inanılmaz. Gerçekten ben atak oynuyorum bundan sonra ya. Gol lazım abi, Norveç'i yenmemiz lazım. Hadi Umut Meraş. Hakan alamadı topu. Ve Sörloth Haaland'a geldi. Haaland'a geldi top. Uğurcan Çakır çok iyi çıktı. Bravo Uğurcan. Mert Müldür. Taylan. Taylan Burak'a alamadı Burak. Burak Yılmaz aldı mı? Burak Yılmaz aldı mı? Aldı. Haydi Burak. Yürü Burak. Bas Burak. Aç ortanı Burak. Açtı ortayı Yusuf Yazıcı arka direkte. Direkten içeriye mükemmel gol geldi. Burak Yılmaz'dan orta. Çift santraforun güzel katkısı. Ve Yusuf Yazıcı'nın golü sonunda 72. dakikada Burak Yılmaz yıkılmadı. Ve güzel arka direğe ortayla kafayla bitirdi Yusuf Yazıcı. Ve 1-0 öne geçtik. Gerçekten güzel gol oldu. Taylan ve top Svensson'dan çıktı. Çok güzel müdahale. Bravo Taylan. Ve El Yunus aldı. Sörloth. El Yunus tekrar. El Yunusi. Çağlar müdahale et. Umut Meraş, Mert Müldür. Mert Müldür. Bravo Mert. Çok güzel abi. Çalhanoğlu şimdi Ozan Tufan. Ozan Tufan koşu yoluna. Mükemmel ötesi bir pas. Yusuf Yazıcı'dan da bir pas. Burak Yılmaz aldı. Burak. Burak. Burak Yılmaz, kaleci Jarstein. Kaleci Jarstein kurtardı. Yusuf Yazıcı içeriye çevirdi ve dönen topu karşıladılar ve son atak şansı gelecek mi bize bir daha? Rakibe mi geldi? Jens Peter Hauge. Bu arada Sörloth aldı. Sörloth boşluk aldı. Sörloth boş kaldı. Sörloth geliyor. Sörloth geliyor. Uğurcan tut onu.
Eyşan Sörloth attı. Eyşan Sörloth'tan gol geldi ve maç 1-1 oldu. Dakika 88, maç 1-1. Evet, çok güzel müdahale. Hadi bir atak şansı. Gelmiyor, gelmiyor. Top bizde de kalmadı. Maç bitecek mi şu an? Bitti maç. 1-1 bitti arkadaşlar. Norveç'e karşı Sörloth'la Yusuf Yazıcı'nın karşılıklı golleriyle maç 1-1 bitti. İnanılmaz değişik bir maçtı ve maçın kazananı olmadı. Bakalım. Bakalım Norveç maçı, Norveç Türkiye maçı nasıl bitecek gerçek hayatımızda bu akşam. Umarım bu maç gibi bitmez. Türkiye kazanır ama bu maçtan alacağımız bir puan da bizim için değerli. 6 tane şut, 4 tane isabetli. 1-0 öndeyken Burak Yılmaz mükemmel geldi. Jarstein de mükemmel kurtardı. Gerçekten inanılmaz bir kurtarış yaptı Jarstein de. Ve inanılmaz bir şekilde bitti ve milli takımımızın kadrosu da zaten görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Yani güzel bir maç oldu ve maçı berabere bitti. Güzel ataklar yaptık. 4 tane isabetli şut. Yani FIFA Mobile'de özellikle teke tekte gerçekten zor bu kadar kurtarış yapılması ve isabetsiz de bayağı şut geldi. Bakalım, güzel maçtı. Üstüne oynadık ama galip gelemedik. Defansif anlamda da güzel oynadılar. 1-1 bitti. Bakalım gerçek hayatta nasıl bitecek. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Tahminleri bu arada yorumlara alayım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve arkadaşlar bay bay.